Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün melek kostümleri açmayacağım. 2 2 2 2 bir şeyler oluyor. 3 boş. Aha, 4'te de bir şeyler oluyor. Boş. 5 boş. 6 boş. 7 boş. 7 boş.
Çok acısı.
Açalım bir. Hadi bir karakter olsun. Melek kostüm, melek kostüm, kostüm gel. Kostüm. Hadi melek ekranın öbür rengini ver. Hadi. Bir şeyler oluyor. Vermeyebilir ya. Hadi.
Verebilir.
Verebilir. Ne? Yes! Meg'inkini verdi.
Ama mega çıktı.
Last time I fired my gun, I was at the academy.
Uy, yo açık. Fedai Meg. Evet, bir kostüm. Şu an melek kostümleri bastı. Üçüncü melek gücü. Efsanevi.
Does anyone have a fire extinguisher?
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ember lan. Lan. Abi daha story'de açıyoruz. Bu çok şanslı. Emir uçtu. Emir hesabı uçtu. Arkadaşlar. Bu ne? Yok artık. Bu ne oğlum? Birin.
Oha ya.
Amber çıktı.
<laughs> Wow, so much heat. Hey, wait for me!
Fedai Meg çıktı. O zaman ilk olarak Amber, sonra Fedai Meg'le oyuna gireceğiz arkadaşlar.
This is so exciting! <laughs> Fire! Does anyone have a fire extinguisher? Does anyone have a fire extinguisher?
Hemen bastık Amber'ımızı. Oğlum ne diyor oğlum? Oğlum ne diyor? Sus. Arkadaşlar benim kuzenlerim birazcık o yüzden ses gelebilir. Kafanıza takmayın.
Does anyone have a fire extinguisher?
Oo, Amber'ın bu güçleri aldığım iyi oldu Amber'ın. İzleyin şimdi. Ta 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 ta. Çok iyi. Bakın şimdi tam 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 tam. Bir de hızlı doluyor ya. Çok iyi olmuş oyuncu. Gücüyle iyi oldu. Aa, öldük. Hemen ben şurayı kendi güvenliğim altına şurayı tutuyorum.
Wow, so much heat! Guess I'm famous now.
Oo! Ne yaptın oğlum az önce? Oğlum. Ben buraya doldururum aga. Aga.
Evet arkadaşlar, şu an Emir hesabı biraz anormal. Ya ben bu hesabımı hiç şey değil. Bak bizim tek attım oğlum. Tek yeri neredeyse lan. Dur. Şu pektus bakın. Oğlum yok edeceğim. Yok etme vakti dostum. İzleyin. Bakın. Çok güçlüyüm. Ah.
Time to hibernate.
Bana ne?
Does anyone have a fire extinguisher?
Evet arkadaşlar, şu an devam ediyoruz.
Mal kuzenlerim.
Biraz ses gelebilir. Evet, çok iyi şu an. Alıyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Şu an, şu an, şu an hemen yo. Allah.
Time to hibernate.
Baba.
Does anyone have a fire extinguisher? Whew, guess I'm famous now.
Evet, devam.
Fire starter!
Allah. Poco'yu kesersem ne? Ya tamam. Evet arkadaşlar, şu an Max Stadium'a devam edeceğiz. Çünkü iki stadiyesi daha falan bir kostüm daha biraz var ya. Yok gelmez. Abi gelse zaten manyak olmaz mı? Evet, Fedai Max. Fedai Max tabii ki en iyisi. Şık şık şık. Şak şak şak. Çok çok çok. Şık şık şık. Uf, kostümümüzün harikalığına bakın arkadaşlar. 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 Arkadaşlar.
Hangisi benim?
Bak şu ateş eden biziz. Bak top var.
Hangisi?
I'm so ready.
Hı hı. Ama melek.
Lütfen. Ben beni sessiz olun yeter, şu an videodayım. Ses yapmayın.
Wait for me!
Melek.
So exciting!
Evet arkadaşlar, Melek Fedai Meg'i de gördünüz. Melek Meg'i. Fedai Meg'i. Bence bayağı iyi bir kostüm. Arkadaşlar şu an ama bence Amber daha iyi arkadaşlar. Karakter sonuçta ama Fedai Meg de gerçekten çok iyi. Bana göre bence gayet iyi. O üzerinden kaç veriyorsunuz kostüme? Lütfen ama lütfen yorumlara yazın. Hop. Bam. Ah. Allah, kaç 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 kaç. Arkadaşlar tek yedik. Tek yedik. O ama Amber baba pra da da pra pra pra. İzleyin şimdi. Oho. Abi Mega 11 olmadan bence bayağı güzel. Allah. Aha. Hadi. Şuraya at topu. Tık tık bim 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 bim. Bir de bu moddayken leveli böyle düşük bir seviyede 7 level çoğu karakteri yok edici. Ama Meg gibi karakterleri çok az. Mesela Mico da öyle. Mico hepsinde 7 seviye. Onları 9 seviye bile. Mico'ya 11 yapmadan oynamayın. Size önerim, Mico'ya 11 yapmadan oynamayın. Vallahi pişmanlar. Çok iyi. Ama o iyi oynar. Aha, çok iyi. Yani ne ki? Bana göre kostüm 10 üzerinden 8. Kostüm harikalığına bak. İşte bu bab. İşte bu bab. Çok iyi.
This is so exciting!
Arkadaşlar benim Muting yazar.